Defne Samyeli yeni ev alıyor. İşadamı Yusuf Araz, Kemerburgaz'daki evinde oturan Defne Samyeli'nin 2 yıldır kira ödemediğini öne sürerek haciz işlemi başlatmış, Samyeli'nin evindeki bir kısım eşyaya el konulmuştu. Araz, açtığı tahliye davasında kazanmıştı. Ancak Samyeli 234.671 TL'lik ödemeyi yapıp evden tahliyesini erteletmişti. Önceki gün Etiler'de görüntülenen Samyeli, dava ile ilgili sorulan sorulara yanıt verdi. Ünlü oyuncu, “Yeni bir ev arıyorum. Daha evimi taşımadım. Kimsenin hakkını yemek istemem. Ben ne davalara maruz kaldım ama hiçbir zaman boyun eğmedim” dedi.